Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle başlıktan da anlayacağınız gibi Erasmus üzerine konuşalım istiyorum. Erasmus başvuruları evet başladı. Yani yabancı dil sınavları başladı. İşte Erasmus hakkında bilmek istedikleriniz, Erasmus kaç ortalamayla alıyor, herkes Erasmus'a gidiyor mu? İşte barınma konusunda nasıl bir durum var, işte mesela ne kadar para veriyorlar, ne kadar burs veriyorlar gibi sorularınızı cevaplayacağım bir video olacak. Bunun haricinde size nereden yabancı dil kayıtlarınızı, yani yabancı dil sınav başvurularınızı nereden ve nasıl yapabileceğinizi anlattığım bir video da gelecek. Onu direkt ekran paylaşımı yaparak sizin de daha rahat bu başvuruları gerçekleştirebilmeniz için onu ekran paylaşımı yaparak anlatmak istiyorum. O yüzden bu videodan sonra o videoda gelecek. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. 6 Mart'ta kayıtlar bitiyor arkadaşlar. 6 Mart'ta bittiği için de ben de çok fazla zaman kaybetmeden paylaşmak istedim sizinle. Ve 8-25 Şubat arasında, yani yaklaşık bu perşembeye kadar da sınav başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Sınav başvurularınızı gerçekleştirirken zaten ben sizinle paylaşacağım. Hangi üniversitedeyseniz o üniversitenin Erasmus sayfasına giriş yapıyorsunuz. İşte Akdeniz Erasmus duyuru yazdığınızda karşınıza çıkıyor zaten. O duyurular kısmına giriş yaptığınızda hem sınav kaydı yapabilmeniz için bir link bulunuyor, hem de o eski işte örneğin hangi sorular olabilir, ne tarz sorular soruluyor sınavda, onlar hakkında da birkaç tane örnek soruyla karşılaşabiliyorsunuz. Zaten ekran paylaşımı yaptığımda o soruları da birlikte görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar, eğer ki Erasmus yapmak istiyorsanız, ben bunu peyzaj mimarları için konuşuyorum şimdi. Çünkü gerçekten aramızda yapmak isteyenler vardır Erasmus'u. Ben de çok istiyorum, yapamadım bir türlü. Umarım bu sene güzel bir sınav notuyla yapabilirim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, Gano ve dil seviyesi. Öncelikle Gano'nuzun maalesef ki 2.20 olması gerekiyor. Ama eminim ki hepinizin Gano'su 2.20'nin üstündedir şu anda. Gano'muz 2.20 olması gerekiyor. Gano dediğimizde genel ortalama. Yani birinci sınıfın bahar dönemi mi, güz dönemi mi, şu mu bu mu diye düşünmeyin. Kaç tane sınıf geçtiyseniz, işte ikinci sınıf olabilirsiniz, 3 olabilirsiniz, son sınıf olabilirsiniz. Genel ortalamanız. Yani bu okuduğunuz dönem, okuduğunuz zaman diliminin toplamı olarak genel ortalamanızı soruyor size. Konuşamadım. Bunu nereden görebilirsiniz? Transkriptinize ya da transkript senaryonuzu açtığınızda zaten üst köşede hemen altınıza genel ortalama ya da gano şeklinde yazıyordur. İşte 1.80 ise 1.80, 2 ise 2. 2.20 olması gerekiyormuş.
Bunun haricinde dil seviyemiz ne derecede olmalı? Dil seviyemizin böyle ileri derecede bir dil seviyesine ihtiyacımız yok. Tek sıkıntımız yabancı dil sınavında, yani İngilizce sınavında iyi bir şekilde yapmamız. İyi bir şekilde yapmaktan bahsettiğim şey 50-60 almamız. 50-60'ın altında alırsak eğer maalesef ki kabul edilmiyor. Yani biz o zaman maalesef ki Erasmus başvurusu gerçekleştiremiyoruz. Şöyle bir durum var mesela arkadaşlar. Şunu da sizinle paylaşayım. Şimdi isterseniz öğrenci olarak, yani işte ben bahar dönemini şu ülkede okumak istiyorum, o yüzden Erasmus yapmak istiyorum diyebiliyorsunuz. Ama eğer mezunsanız, 4. sınıfsanız da şöyle bir durum var. Staj imkanınız var. Şimdi 1 ve 4. sınıfta Erasmus hakkınız yok arkadaşlar. Erasmus yapamıyorsunuz. Bunun sebebi işte 1. sınıftaysanız bir toplam seneyi doldurmuş olmanız gerekiyor. Yani bir dönemdeki ders yükümlülüğünüzün tamamını tamamlamış olmanız gerekiyor. Belli bir ortalama almanız gerekiyor ki bu ortalama üzerinden siz başvurularınızı yapabilirsiniz. O yüzden 1. sınıfta ya da hazırlık sınıfındaysanız mesela, işte ben hazırlık okudum, ben zaten bir sene okumuş gibi görünmüyor muyum diyemiyorsunuz. Hazırlık okuduysanız da yine 1. sınıfı okumak mecburiyetindesiniz. 1. sınıf sonucunda başvuru yapabiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi bahar döneminde gerçekleştiği için bahar döneminde ganonuzu, belli bir ganoya sahipseniz başvurularınızı rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi 4. sınıflarda dediğim gibi başvuru yapamıyorlardı. 4. sınıfların şöyle bir avantajı var ya da işte mezun olduysanız kısa bir süre önce siz staj imkanınız var. Yani gidip de şu ülkede staj yapmak istiyorum diyerek Erasmus'a başvuru gerçekleştirebiliyorsunuz. O zaman istekli bir şekilde stajınızı gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle bir durum da var. 3. sınıfta mesela siz başvurunuzu yaptınız. Başvurunuzu yaptıktan sonra işte ne olsun, öğrenim başvurunuzu yapmadığınızda staj başvurunuzu yaptınız. O zaman 4. sınıfta mezun olsanız dahi, ki bir sene sonra gidiyorsunuz zaten, mezun olsanız dahi yine gidip o stajınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani bir öğrenim görüyor olmanıza gerek olmuyor. Staj başvurusu yapacaklar için söylüyorum. Eğer mezunsanız, 4. sınıfsanız, mezun olacaksanız o zaman o sene içerisinde ise başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Staj imkanınız oluyor Erasmus için. Sözlü mülakat olmayacakmış arkadaşlar. Normalde sözlü mülakat oluyormuş Erasmus'ta ama şu anda 2 senedir, yani geçen sene de aynı şekilde yapmışlar. Uzaktan eğitim döneminden kaynaklı olarak maalesef ki mülakatlar olmayacakmış. Maalesef dedim ama bence bu bizim için avantaj. Neyse, bu bilgileri de nereden öğrendiğimi söyleyeyim. Hani böyle kafadan mı atıyorsun Sema demeyin bana. Arkadaşlar birkaç gün öncesinde, yani 18 Şubat'tı sanırım. 18 Şubat'ta Erasmus'un bir duyuru toplantısı oluşturuldu. Bu duyuru toplantısına ben de sizin için katıldım. Öğrendiğim şeyleri de şu anda sizinle paylaşıyorum. Eğer aranızda katılmayanlar vardır diye.
Başka ne söyleyebilirim? Zaten web sayfalarında bütün bilgiler yazıyormuş. İşte bütün sorularınızın cevabını oradan edinebiliyorsunuz. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. 12 aylığına tabii ki de gidebiliyorsunuz. Yani bir sene boyunca orada kalabiliyorsunuz. Erasmus yapabiliyorsunuz. Ama hibe sıkıntısından dolayı, yani aslında para sıkıntısından dolayı maalesef ki genellikle 6 aylık olanları kabul ediyorlarmış. Ama isteğe bağlı olarak da bir seneliğe uzatabiliyormuşsunuz Erasmus'larınızı. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Barınma maalesef ki, yani Erasmus size bir barınma alanı, bir ulaşım, maddi bir yardım yapmıyorlar. Ya da işte barınma, size bir yurt bulmuyorlar. Bunların hepsini sizin kendiniz, yani kendi gelirinizden halletmiş olmanız gerekiyor. Şöyle bir şey söyleyebilirim size. Şimdi bazı üniversitelerde ya da işte gideceğiniz kurum hangisi ise, staj imkanınız varsa stajlarda daha fazla oluyor bu işte. Kalacak yer verebiliyorlar, ulaşım ücreti verebiliyorlar. Bunu stajda daha çok karşılaşabilirsiniz bu durumla. Ama öğrenim görüyorsanız da yurt imkanını sağlayabilmek adına hangi üniversiteye gidecekseniz o üniversitenin imkanlarını kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer barınmayla ilgili, işte ulaşımla ilgili bir sıkıntı yaşamamak için bence de araştırın. Hani birçok yere sorun, öğrenin. Hangisi aklınıza yatıyorsa, hangisi daha iyiyse kesinlikle onu seçin. Ben zaten bununla ilgili bir video da çekeceğim. İşte peyzaj mimarları hangi üniversitelerde, yurt dışında bulunan hangi üniversitelerde eğitim alabilir, hangilerinin Erasmus'u daha iyidir falan diye bir video da gelecek bundan sonra. Başka ne söyleyebilirim size? Hibe ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Hibe dediğim arkadaşlar aylık olarak aldığımız burs. İşte 600 lira gibi bir hibe var. Bunu tabii 600 lira değil, hangi ülkeye gidiyorsanız onun parasına çevrilmiş haliyle. İşte o aldığınız 600 lirayı aslında mesela diyelim ki 6 aylığına gidiyorsunuz. 6 ay boyunca alabiliyorsunuz. Evet, ama %75'lik kısmını tamamını size veriyorlar. %25'lik kısmı içeride kalıyor gibi düşünün. O %25'lik kısmı, yani içeride kalan kısmını ise eğer eğitiminizi tamamlayabilirsiniz, alttan herhangi bir ders bırakmadan, yani okulu yarıda bırakmak olabilir bu, birkaç tane dersi alttan bırakmak olabilir bu, işte belki de gidip dönmemek bile olabilir. Böyle bir durumda ise sizin bu %25'lik kısmı alamıyorsunuz maalesef ki. Tamamen dönemi bitirmiş olmanız gerekiyor. Alttan hiçbir dersiniz kalmamış olması gerekiyor. Bu şekilde ki döndüğünüzde size %25'lik kısmı geri verebilsinler. Bu şekilde oluyormuş. Ben de öğrendiğimde çok şaşırdım. Şimdi size daha da önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar aranızda eğer Sınav, yani bu yabancı dil sınavına başvuru yapmış olanlarınız varsa ya da işte hadi ben buna başvuru yapmak istiyorum diye bir hışımla o başvuru tuşuna basanlarınız vardır. İşte o başvuru tuşuna bastığınızda bir errorla karşılaşıyorsunuz. Bunun sebebi arkadaşlar mail adreslerimiz. Mail adreslerimizin güncellenmiş olması gerekiyor. Yani sizin mail adresinizin aynı adres olması gerekiyor ki siz bu başvuruyu gerçekleştirebilin. Bu nasıl oluyor Sema diye soracak olursanız arkadaşlar kendi üniversitenizin öğrenci bilgi sistemine, yani az önce de ders kaydında anlattığım gibi öğrenci bilgi sistemine giriş yaptığınızda zaten oradan kişisel bilgilerinizi güncelleyebiliyorsunuz. Orada kişisel bilgilerinizi güncelleyin. Birinci e-postanıza bağlı olarak gerçekleşiyor bu. Orada zaten bir ve ikinci e-posta olmak üzere iki tane başlık var. İsterseniz farklı iki e-posta yazın. Birinci e-postanızı alıyorlar. İsterseniz de ikisine de aynı e-postayı yazın. Çok da bir şey değişmiyor. Şöyle bir durum var. Ya bunu da onlar söylediği için söylüyorum ben. Error'la karşılaştığımda ben de çok şaşırmıştım çünkü. Arkadaşlar bazen sizin işte nedir? E-postanızda en büyük konuşamıyorum. E-postanızda ilk harfi büyüktür mesela, tamam mı? Özellikle telefondan yazıyorsanız zaten ilk harf büyük olarak giriyor ya hani. İşte o maalesef ki çok duyarlı olduğu için sistemleri bazen kabul etmiyorlarmış bu durumu. Hani o baş harfi orada büyükse bile orada büyük yazamıyormuşsunuz. O yüzden hangisini mesela işte oradaki o listedeki e-postanız hangisi ise birebir aynısının olması gerekiyormuş ki siz başvuru yaparken sizin mail adresinize gelsin bilgiler. O yüzden mail adreslerinizi kontrol edin, güncelleyin, tavsiye ederim. Sonra sıkıntı yaşamayın. Şöyle de bir durum var. Bu durum da beni çok mutlu etti. Çünkü çok çektim ben uzaktan eğitimde. Bu işte kamera açın, yok her açısını görmeli o kamera, işte kopya çekip çekmediğinizi bilmeliyiz falan diye çok fazla böyle strese soktukları bir dönemden geçtik. Arkadaşlar Erasmus sınavında, ya bu müjde gibi oldu. Erasmus sınavında kamera açmıyoruz. Zaten kamera açacağınız bir durumda olacağını zannetmiyorum. Hiç merak etmeyin. Gayet güzel bir sınav olacaktır. Mesela bizde şöyle bir durum var. İşte Akdeniz Üniversitesi öğrencisiyiz. Akdeniz Erasmus'a başvuru yapabilmek için Akdeniz Üniversitesi'nin aktif bir öğrencisi olmamız gerekiyor. Bu da nedir? Mezun bir öğrenci gidip de öğrenim başvurusu yapamıyor. Öğrenim ve staj dediğim zaten az önce açıkladım size. Öğrenim başvurusunu aktif bir öğrenciyken gerçekleştiriyoruz. Staj başvurusunu da yine aktif bir öğrenciyken gerçekleştiriyoruz. Ama mezun olduktan sonra da gidebiliyoruz. Evet.
Bu kadar mı? Başka ne söyleyebilirim? Şöyle bir bakıyorum ama hepsini söylemişim arkadaşlar size. Ama yine de isterseniz şöyle bir üzerinden geçelim her ihtimale karşı. Dediğim gibi kamera açmıyoruz. Sözlü bir mülakat söz konusu değil. Burada önemli olan şey sizin ganonuz ve aslında o sınavdan alacağınız not. Çünkü şöyle düşünün. Benimle birlikte 3 kişi daha başvuru yapsın peyzaj mimarlığından. Bu kişilerden birinin ganosu 2.20 olsun, birinin ganosu 2.50 olsun, birinin ganosu 3 olsun diyelim, tamam mı? İşte sınav notumuza bağlı olarak da 50-60 aldıysak birimiz 60 alsın, diğerleri 50 alsın. O zaman hangisinin ganosu daha yüksekse ve işte ganolar eşitse, hangisinin sınav notu daha yüksekse ona göre bir sıralama yapılıyor, ona göre bir kontenjan belirleniyor. Zaten bildiğim kadarıyla kontenjan da çok az arkadaşlar. Her bölümden 2 kişi mi ne öyle bir şey gidiyor yani. O yüzden eğer ortalamanız çok yüksekse tavsiye ederim. Kesinlikle Erasmus başvurunuzu gerçekleştirin. Yurt dışında bir dönemde olsa okumak sizin için çok faydalı olur. Bunu peyzaj mimarları için daha fazla söylüyorum. Çünkü gerçekten bizim bölümümüz yurt dışında okunması gereken. Yurt dışında o kadar çok bilgiye sahip insanlar var ki bu işleri yapan milyonlarca insan var yurt dışında. Türkiye'de maalesef ki bunu işte sen bahçıvan mısın moduyla karşılıyorlar. O yüzden yurt dışında kendi alanımızda ilerlememiz, gelişmemiz açısından bizim için çok faydalı olacağını düşünüyorum Erasmus'un. Dediğim gibi bundan sonraki video Erasmus'ta bu yabancı dil sınavımızın nereden yapıldığını, işte ya da örnek soruların nereden bakıldığını onları ekran paylaşımı yaparak sizinle birlikte, yani size de anlatacağım, ben de öğrenmiş olacağım. Öyle. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Umarım güzel bir video olmuştur. Eğer sorularınız varsa her zaman söylüyorum. Açıklamalar, yani yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bunun haricinde eğer isterseniz Instagram adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Oradan da sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.